Hey millet, Chris Fix burada. Gösterge panelinizde yanıp sönen o sinir bozucu A B S ışığıyla ilgili endişeleriniz varsa doğru yerdesiniz. Bu ışığı görmezden gelmeyin çünkü aracınızın güvenliğinde hayati bir rol oynayan sistemle ilgili bir sorun olduğunu gösterir. Kilitlenmeyi önleyici fren sistemi veya A B S. Bu ışık yandığında aracınızın frenleri hala çalışıyor olabilir. Ancak kilitlenmeyi önleme özelliğinden mahrum kalmış olursunuz. Bu da özellikle kaygan zeminlerde tehlikeli olabilir ve aracınızın kontrolünü kaybetmenize neden olabilir. Bu yazıda A B S ışığının neden yandığını, bunun sizin için ne anlama geldiğini ve sorunu nasıl çözeceğinizi ele alacağız. Hadi başlayalım. A B S, özellikle panik frenleme durumlarında güvenliğiniz için çok önemlidir. Frene sertçe bastığınızda A B S, tekerleklerin tamamen kilitlenmesini önleyerek devreye girer. A B S bunu, her tekerleğe uygulanan fren basıncını saniyede birçok kez hızlı bir şekilde ayarlayarak yapar. Böylece aracınızın kontrolünü koruyabilir ve engellerden kaçınabilirsiniz. A B S olmadan tekerlekler kilitlenebilir ve bu da özellikle kaygan yüzeylerde aracınızın kaymasına ve kaymasına neden olabilir. A B S, kontrolü korumanıza ve potansiyel olarak ciddi bir kazayı önlemenize yardımcı olur. Artık A B S'nin ne kadar önemli olduğunu bildiğimize göre, ışığının yanmasına neden olabilecek bazı yaygın sorunlara bakalım. Genellikle suçlu, tekerleklerden birine veya daha fazlasına takılan ve tekerleğin dönüş hızını ölçen küçük sensörler olan tekerlek hız sensörleridir. Bu sensörler kir, taş veya enkazla tıkanırsa düzgün çalışamaz ve A B S ışığının yanmasına neden olabilir. Diğer olası nedenler arasında hasarlı sensör kabloları, hatalı bir A B S kontrol modülü veya hatta yakın zamanda değiştirilen bir tekerlek yatak tertibatıyla uyumsuzluk yer alır. Peki, A B S ışığı yanarsa ne yapmalısınız? Öncelikle, aracınızı güvenli bir yere çekin ve motoru kapatın. Ardından, tekerlek hız sensörlerini görsel olarak inceleyin ve herhangi bir hasar veya kir olup olmadığını kontrol edin. Sensörler temiz görünüyorsa, sorunu daha fazla teşhis etmek için bir O B D tarayıcısına ihtiyacınız olabilir. Tarayıcı, A B S ışığının yanmasına neden olan belirli bir hata kodunu ortaya çıkaracaktır. Hata koduna bağlı olarak sorunu kendiniz çözebilir veya profesyonel yardım almanız gerekebilir. Bazen basit bir sensör temizliği veya kablo onarımı işi halledebilir. Bazı durumlarda A B S ışığı, düşük akü voltajı veya ıslak fren diskleri gibi geçici bir sorundan kaynaklanabilir.
Ancak ışık sönmezse veya başka uyarı ışıkları eşlik ediyorsa, aracınızı mümkün olan en kısa sürede kalifiye bir teknisyene götürmeniz çok önemlidir. Unutmayın, A B S ışığını sıfırlamak veya görmezden gelmek sorunu çözmez. Aslında potansiyel olarak tehlikeli bir durumu görmezden geldiğiniz anlamına gelir. A B S'niz düzgün çalışmadığında aracınız beklendiği gibi fren yapmayabilir. Bu da özellikle acil durumlarda kazaya neden olabilir. Güvenliğinizden asla taviz vermeyin. Hey millet, videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olun. Ayrıca Mospart'a göz atmayı unutmayın.
Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em.
Teşekkürler ve güvenli sürüşler.
If you're good for me, hope you're ready for a demon.
Eğer A B S ışığınız yanıyorsa bu konuya ciddi bir şekilde yaklaşın.
I got eyes in the back of my head, I'm seeing.
Kalifiye bir teknisyenle iletişime geçin ve sorunu mümkün olan en kısa sürede çözün.
Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving.
Unutmayın, güvenliğiniz her şeyden önemli.
I could take this crowd from seeing to believing.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.